Merhaba arkadaşlar. Şimdi bunları çıkartacağız. İçinden alıyoruz. Ve içinden bunlar çıkıyor. Göstereyim size. Sonra çıkartacağım. Bunlar böyle şeyler çıkıyor. Arkasında böyle şey var. Düğme gibi. Buraya koyalım. Bunların hepsini buradan çıkartacağım. Bir tane daha alıyorum. Koyuyoruz. Alıyoruz. Koyuyoruz üstüne. Şimdi buradan yine alıyoruz. Burada toplam kaç tane vardır?
Kolinin üstünde yazıyor. Bak bakayım bir.
Kolinin üstünde kaç yazıyor?
Evet. Bak burada yazıyor bak.
Nerede?
Bak adet.
16.
Evet 16.
16 tane varmış. Şimdi 3 tane açtık. 3 tane açtık şimdi. Şimdi 3 tane açtık. Biraz daha açacağız. Biraz daha açacağız.
O kolileri masanın altına at oğlum. Oradan alır tekrar kolinin içine koyarsın.
Nerede?
Şu masanın altına at.
Tamam, atacağım bir dakika. Böyle atmayacağım da şey yapacağım ben. İşte. Tamam. Şimdi bunları
Masanın altına at şimdilik.
şu masa nerene?
Şuraya.
Buraya mı?
Şuraya oğlum bak. Altında boşluk var. Ha. At oraya.
Tamam mı?
Bir tane bir tane al.
Tamam, böyle burayı tamamen çıkartırım böyle.
Bir tane bir tane alırsan zorlanmazsın. Önce bir taneyi aç.
1, 2, 3, 4, 5, 5.
Beşer beşer yan yana koy.
Böyle bekle bir üst üste biraz koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu anda 6 tane. 16 diyor. 16'nın yanına 1 olunca tamamdır. Bu arada bütün kutu oldu. Bakın arkadaşlar, şu sizin dikkatinizi çekti mi? Bakın. Açıyorum. Buraları burayı açıyorum. Orayı açmıyorum. Sonra buradan tutuyorum. Böyle çekiyorum. Zorlanmama gerek kalmıyor. Şuradan alalım. <laughs> Diyecektim, aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'u. Bakın ya size. Biraz. Bunlar motor mu? Ne bunlar?
Trafo.
Trafo ne ya?
Trafo lambaları çalıştırıyor bunlar.
Lamba. Aa, senin logo yansıtta taktığın lambalar mı?
Evet. Evet.
Ya canım pasta çekiyor ya.
Al o zaman paranı. Bugünkü yövmiyen.
Bayağı da çok yaptık değil mi arkadaşlar?
Evet, bitirdin, aferin.
Bakalım kaç oldu? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olmuş. Yaklaşık 11, 12, 13, 14, 16, 15, 16, 11, 12, 12, 10, 3, 10, 5, Kaçtayım ben?